Niye böyle bakıyorsun? Ve ayağa kalktın ya. Hoşuma gitti. Öyle mi? Öyle. Ben nasıl ayağa kalktım biliyor musun? Nasıl? Sana tutunarak. Elinin no. mi? No, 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 no. Bırak! Ma bırak. bırak! Kendinize sen ağlayacaksınız. Bırak! Bırak! Madam! Hastasın sen! ...bu gecenin böyle bitmesini istemezdim. Şu an size istediğim her şeyi yapabilirim biliyorsunuz değil mi? Her şeyi. Fakat yapmayacağım çünkü... ...agımızda yaşanan güzel şeyler için... ...halkınızda güzel şeyler kalsın istemiyorum. Biliyorum ki yaşınıza hep baktığınızda... ...bu yaşadıklarımız... ...gözünüzün önünden geçecek. Anam. Lütfen bırak beni. sakın. Kaçma, kakışma. Sen dışarıda az kala var. Ben, ben istemedikten sonra sen hiçbir yere gidemezsin. Lakin bugün sizinle işimiz bitti. O yüzden gitmenize izin vereceğim. aslında size ve sevginize karşı çok büyük bir saygım var, adam. Ve artık Aziz Payda'ya ihanet edebileceğini ikimiz de biliyoruz. da dedim ben. Ama iyileşti bir şey yok. Düğünümüz kötü bitti. Belki hayatımız çok güzel olacak inşallah. Sen bana böyle bak bana yeter. Ne zaten? zaten? Ya daha fazlasını istiyorsan. Aziz ne diyor? Kötüsü vakti. Ne? Karım değil misin? Böyle. Ne? Utanıyorum işte. Deme de. Yüzüğün nerede? Takmıyor musun artık? Yani... E, atölyeye gittiydim ya ben. Orada unuttum herhalde sen de yanından ayrılmadığım için alamadım. Ama git atölyeye gidelim. İşi çok boşladık. Sen de yüzükten öndesin. Hem de işimize gücümüze bakarız. Gidelim.